Sürpriz sevgili Galatasaray ailem, merhaba merhaba. Ben neredeyim? Adeta Rams Park'ın içindeyim. Galatasaray'ın mabedindeyim. Galatasaray'ın yuvasındayım. Evet, selam duruyorum sizlere buradan sevgili Galatasaray ailem. Sizler bana hep ne dediniz? Yenge dediniz ve yenge aslan dediniz. Yenge aslanla ilgili olarak size bir sürprizim olduğunu günlerdir söyledim. Şimdi yeni arka planımla sizlerin karşısındayım Transfer Sports kanalımdan. Bundan böyle artık Galatasaray'la ilgili haberlerimi Yenge Aslan olarak adeta Rams Park'ta, Galatasaray'ın mabedinde, o şanlı yuvasında veriyor gibi olacağım sizlere. Sanki böyle stadın içindeyim. Ee, ne diyorsunuz? Nasıl buldunuz? Yeni arka planımızı e, size sürprizim buydu. Öncelikle her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Benim sevgili Galatasaray ailem. Bana hep destek oldunuz. Yenge dediniz, yenge aslan olarak bana sahip çıktınız ve şimdi son videomu da gerçekten çok güzel izlenmeye taşıdınız. Bir sürü yeni abonem geldi. Hepinize minnetimi ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de sizlere layık olmaya çalışıyorum. Her gün burada inanın e, haberlerimi, videolarımı burada çok severek çekiyorum. E, karşınıza gerçekten büyük bir heyecanla çıkıyorum ve artık yenge aslan olarak da yeni videolarda bu Rams Park'ın muhteşem çimlerinde, Galatasaray'ın yuvasında gibi hissederek ne yazmışız oraya? Selamdur yazmışız. Sizlere selam durarak videolarımı çekeceğim efendim. Dediğim gibi son videomu çok çok güzel izlenme oranlarına taşıdınız. Bir sürü abonem geldi. Hoş geldiniz diyorum. Ancak Yenge Aslan Transfer Sports artık tamamen sizin kanalınız. Bu videoma da daha rekor beğeni bekliyorum. Daha çok abone bekliyorum. Yenge Aslan olarak abone ola basıyorsunuz, beğeniyorsunuz ve şimdi e, böyle güzel bir açılışa siz sevgili takipçilerime bomba bir haber yakışır diye düşündüm. Hazır mısınız? Galatasaray gündemi hiçbir yerde olmayan bomba haberle başlıyor efendim. Evet, Galatasaray devre arasında Icardi'nin yerine bir santrafor transferi yapmayacak. Şimdilik Okan Hoca bunu net olarak açıkladı. Ancak e, hücumun her bölgesinde etki gösterebilecek bir isim aradığını söyledi teknik direktör Okan Buruk ve Galatasaray tam da Okan Buruk'un istediği gibi hücumun her bölgesinde etki edebilecek Osimhen ayarında bir dünya yıldızı buldu. Kim mi efendim bu dünya yıldızı? Evet, Marcus Rashford. Evet, Marcus Manchester United'lı Marcus Rashford için Galatasaray Kulübü ilk teması kurdu, ilk görüşmeyi yaptı ve nabız yokladı. Evet, bu görüşmede sevgili takipçilerim, Rashford görüşmesinde öncelikli olarak para konuşulmadı, ödeme planı konuşulmadı. Ne konuşuldu? Bu futbolcuya Galatasaray Kulübü'ne neden gelmesinin gerekliliği anlatıldı. Evet, Rashford'a Osimhen örneği gösterildi. Osimhen'in Napoli'de kadro dışı kaldığını, mutsuz olduğunu, ancak Galatasaray Kulübü'ne geldikten sonra hem kendini bulduğunu, sahalarda fırtınalar estirdiğini ve piyasa değerini de arttırdığını ve ayrıca bir koca bir Galatasaray camiası tarafından koca bir kulüp tarafı kulübün sevgilisi olduğu anlatıldı ve Rashford'a da Osimhen örneği verilerek e, Rashford için de aynı olanakların olabileceği anlatıldı bu futbolcuya. Evet, e, tabii ki e, Marcus Rashford'un e, güncel piyasa değeri çok yüksek, altmış milyon euro. Ancak Galatasaray bu futbolcuyu kiralamak istiyor efendim. E, ve Manchester United'la Rashford'un sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekiz yılında bitiyor. E, Manchester United formasıyla on sekiz maça çıkan Rashford dört gol ve üç asist yapmış efendim. E, ve şu anda e, esas önemli olarak da şunu hemen söyleyebilirim. Biliyorsunuz Galatasaray'ın sol kanatta Yunus Akgün dışında alternatifi yok ve Rashford'un da asıl mevkisi sol kanat. Yunus Akgün sol kanatta yalnız, alternatifi yok ve Rashford işte tam bu anlamda aslında Galatasaray'a lazım olan isim, asıl mevkisi sol kanat, ancak Rashford forvette de oynayabiliyor. Yani Okan Hoca'nın tam da istediği gibi hücum bölgesinde her alanda etkili bir futbolcu ve Rashford İngiltere milli takımında da altmış maçta on yedi gole imza atmış. Evet, dediğim gibi ilk görüşme yapıldı bu futbolcuyla ilgili olarak. Galatasaray'daki e, avantajlar anlatıldı kendisine. Osimhen, Icardi'nin olduğu Galatasaray'a neden gelmesi gerektiği anlatıldı. E, bir nabız yoklandı. Bakalım Rashford'la ilgili nasıl gelişme olacak? Bu arada futbolcu yirmi yedi yaşında, bunu da söylemek istiyorum, İngiliz oyuncu. Evet, e, bu haberle açmak istedim dediğim gibi bu özel haberimde sevgili takipçilerim. Evet, bu arada arka planıma bakıyorum. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de beğendiğini düşünüyorum. Böyle yeşillikler içindeyim. E, yenge aslan olarak ve evet, aslan kupamdan da <laughs> bir bardak, bir yudum suyumu içeyim.
Evet. Hemen e, Arias'la devam ediyoruz. Biliyorsunuz Arias artık e, yüzde yüze yakın Galatasaray'da diyebiliriz. E, uzun aylardır Okan Hoca'nın istediği ve Galatasaray yönetiminin peşinde olduğu bir isimdi. E, şimdi Galatasaray'ın önceliği tabii Fluminense'yi ikna etmek. Çünkü yaz transfer döneminde Okan Hoca gene çok istemişti Arias'ı, ancak e, Fluminense ikna olmamıştı. E, artık Galatasaray yönetimi bu kez Arias için Fluminense ile imza aşamasına geldi. Bunu zaten bir önceki videoda da söyledim ben. Evet, şimdi Brezilya'dan Bola V I P'in iddiasına göre Galatasaray Jhon Arias için yetmiş milyon e, reallik, yani on bir nokta beş milyon euroluk bir teklif sunmuş. E, teklifle ilgili de menajeri de bilgilendirilmiş. Arias'ın menajeri Viveros bu teklifi Fluminense kulübünün artık kabul etmek zorunda olduğunu söylemiş e, ve bu yönde de Galatasaraylı yöneticilere güvence vermiş. Yani e, Fluminense sizin teklifinizi kabul edecek demiş, on bir nokta beş milyon euroluk ve zaten biliyoruz ki Arias defalarca kere Galatasaray'a gelmek istediğini söyledi futbolcu. Evet, bu arada Viveros Brezilya ekibi Cruzeiro'nun da Arias ile ilgilendiğini, ancak Arias'ın Galatasaray'da oynamak istediğini ve bu teklifin de kabul edilmemesi için hiçbir sebep olmadığını söyledi. Yani futbolcu Galatasaray'a gelmek istiyor kardeşim, Fluminense vereceksiniz Arias'ı Galatasaray'a. Evet, e, Galatasaray'ın bu arada sağ kanadında oynayabilecek beş oyuncu var. altı milyon euroya alınan Şalay, yıllık üç milyon euroya yakın maaşı olan Ziyech, Galatasaray yönetiminin satışı için otuz otuz beş milyon eurolar düşündüğü Barış Alper Yılmaz ile Okan Buruk'un ilk pahalı transferi Yusuf Demir, ancak sol kanatta sadece Yunus Akgün var. Arias için artık oldu diyoruz. Her an imza haberini bekliyoruz sevgili takipçilerim. Evet, bu arada Hakim Ziyech'in de Arabistan yolcusu olduğunu da söyleyelim, üzerinden geçelim. Evet, Galatasaray'da Okan Buruk'un planlarında yer almıyor Hakim Ziyech ve Mac Bigfoot'un haberine göre Katar ekibi Al Arabi Faslı Yıldız'ı kadrosuna katmayı çok istiyor ve bu futbolcu ile de Hakim Ziyech ile de sözleşme imzalamayı planlıyor efendim. Ve ayrıca e, yine Mac Bigfoot'un haberinde şu var. E, Yaz transfer döneminde son dakika Ziyech'in transferi olmamış ancak Katar ekibinin artık bu transferi kesinlikle bitirmek istediği söyleniyor ve bu arada Hakim Ziyech Suudi Arabistan'ın ekibi Al Nassr'ın da ilgisini çekiyor efendim. Evet, haberlerimiz nasıl gidiyor? Bir hemen küçük su molası verelim. Ve evet, şimdi yine yeni bir haberle Paredes Aslan'a mı geliyor diyoruz. Bakalım notlarım neler? Evet, İtalyan basınında bir haber çıkmış. İtalyan basını Roma ile sözleşmesi bitecek olan Arjantinli orta saha oyuncusu için Galatasaray'ın devreye girdiğini duyurmuş. Bunu İtalyan basını duyuruyor. otuz yaşında olan Leonardo, Leonardo Paredes'in Arjantin'e dönebileceği, ülkesine dönebileceği ancak iyi bir teklif alırsa Avrupa'da kalabileceği de belirtiliyor. Ee, dediğim gibi ancak Roma kulübü sözleşmesi bitecek olan Paredes'le yeniden anlaşmayacak. Bu anlamda da Paredes'le Galatasaray ilgileniyor. Paredes de Galatasaray'ın yolunu tutabilir mi dersiniz? Bunu da göreceğiz efendim. Ve David Calabria, Calabria ile ilgili birçok video çektim, söyledim. Hakeza sizlerin de yorumları var. Bazı takipçilerim Calabria'nın performansının çok iyi olmadığını ve gelmesin diye görüş bildirmişsiniz. Üzerine konuşuruz. Evet. Ancak Galatasaray Milan'ın sağ beki Calabria'da ısrarcı ısrar ediyor bu isimde ve yine İtalyan bir İtalyan sitesinde yer alan habere göre Galatasaray Milan'da forma giyen David Calabria için görüşmelerini, ısrarlı görüşmelerini sürdürüyor ve e, bu İtalyan sitesinin haberine göre e, şöyle yer alıyor. E, bu transferin sezon sonunda Calabria transferinin ara devre arası transfer döneminde olmasının zor olduğu ancak sezon sonu Galatasaray'ın Calabria'yı alabileceğini bildirmiş İtalyan e, sitesi, haber sitesi. E, Calabria Milan formasını bu sezon tüm kulvarlarda beş resmi maçta terletti. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu bu mücadelelerde iki yüz yirmi iki dakika sahada kaldı. Bu sürede de yıldız sağ bek gol veya asist üretemedi. Dediğim gibi İtalyan basınına göre devre arasında Calabria'nın transferi zor olabilirse ancak sezon sonu olabilecek. Ancak Galatasaray'ın ısrarı var efendim. Galatasaray yönetiminin ısrarı var ve Calabria'nın da e, takımıyla sözleşmesi sezon sonu bitiyormuş efendim. Bu bilgiyi de verelim hemen. Evet.
E, bu arada e, Calabria Milan'ın altyapısında yetişen bir futbolcu ve iki bin on beş yılından bu yana da A takımda forma giyiyor. E, bakalım e, Galatasaray'ın Calabria'yı kadrosuna katma çalışmaları nasıl sonuçlanacak, hep beraber bunu da göreceğiz. Evet, e, Sacha Boey diyeceğim. E, biliyorsunuz Sacha Boey e, Galatasaray'da oynadı. E, ondan sonra Bayern Münih'e transfer oldu. Ancak Sacha Boey'in tekrar Galatasaray'a gelme ihtimali gündemde. Evet, Galatasaray'dan hatırlayalım bir otuz milyon euro artı bonus olarak beş milyon euro karşılığında Bayern Münih'e gitmişti Sacha Boey. Sacha Boey Galatasaray'la ilgili de flash iddialarda bulundu. Evet, sol dizinden menisküs yırtığıyla da bu arada uzun süre sahalardan uzak kalan Sacha Boey Bayern'de tekrar idmanlara başlamış. Bu da sevindirici bir haber futbolcu açısından. yirmi dört yaşındaki sağ bek Boey, Bayern Münih'e transfer olduğu günden bu yana sadece dört maça çıkabildi ve toplamda iki yüz otuz sekiz dakika sahada kaldı. Bir asist üretebildi. Sakatlandı futbolcu. Bayern Münih'te de e, yani iyi istediği gibi oynayamadı, verim alamadı. Ve Alman basınından Sport bire konuşan Fransız oyuncu Boey, Galatasaray'la ilgili çok çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. Neymiş bu açıklamalar? Boey demiş ki Galatasaray taraftarları gerçekten olağanüstüydü. Bence de olağanüstü Galatasaray taraftarları. Galatasaray formasıyla en unutulmaz zamanlarımı yaşadım. Ee, şampiyonluğu kazandığımız anlar muhteşemdi. Türkiye'den ayrıldığınızda artık hiç baskı sizi etkilemiyor. Orada e, Galatasaray taraftarının o kadar büyük bir baskısı vardı ki sonrasında geldiğim kulüpte ne kadar statlar dolu olursa olsun bu beni hiç etkilemedi. Çünkü her güzel duyguyu Türkiye'de yaşadım. Büyük bir taraftarın önünde oynamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum demiş. Zira evet, Sacha Boey de arkamda gördüğünüz bu e, mabette oynadı, bu sahada oynadı. Bu sahada siz taraftarın önünde ne kadar büyük olduğunuzu gördü ve bunu da zaten çok da güzel ifade etmiş Sacha Boey. Jelert'in yerine kiralık olarak gelmesi gündemde konuşuluyor. Bakalım gelişmeler nasıl olacak? Ve evet, Gabriel Sara diyoruz. O bizim Sara'mızdan bahsedeceğim şimdi.
Evet, Gabriel Sara'nın tabii ki başarısı arttıkça talipleri çoğalıyor. Bugün e, pek çok haberle geldim sevgili takipçilerim. Yani e, yeni arka plana bir sürü haber yakışır dedim. Evet, notlarımı geniş tuttum. Gabriel Sara'ya dünya devi talip demişiz. Evet, e, Galatasaray'a gelme parası çok konuşuldu. Sezon başında biliyorsunuz on sekiz milyon euro karşılığında Norwich City'den e, Galatasaray'a gelen Gabriel Sara'nın e, transfer ücreti çok konuşuldu. Hakeza biz de burada bunu çok konuştuk sevgili eşim Zeki Uzundurukan'la beraber. Ancak Sara o kadar başarılı oldu ki adeta Galatasaray taraftarını büyüledi. Siz Galatasaray taraftarının sevgilisi haline geldi. Ve e, tabii ki bu başarısı da Avrupa'dan birçok takımın ilgisini çekiyor ve Fransız basını Gabriel Sara'ya P S G'nin ilgisi olduğunu duyurdu sevgili takipçilerim. Ve Fransız basınında çıkan haberlere göre Paris temsilcisi P S G'nin Galatasaray ile Gabriel Sara için görüşmelere başladığı iddia edildi. P S G'nin Gabriel Sara için düşündüğü bonservis bedeli yirmi beş milyon euro olarak belirtildi. Biliyorsunuz Galatasaray'ın Gabriel Sara'yla beş yıllık sözleşmesi var ve Gabriel Sara da Galatasaray'da çok mutlu. Galatasaray takipçisi, Galatasaray taraftarı bizler de Gabriel Sara'yı çok seviyoruz. Yani Sara nereye gidiyorsun? Gidemezsin, gitmemelisin henüz. Evet, Galatasaray'ın Sara'yı kırk milyon euronun altında bir rakama satmayı düşünmediği de gelen bilgiler arasındaki tabii ki kırk milyon, kırk beş milyon, yani Sara çok iyi bir fiyata gider. Ama dediğim gibi Sara nereye gidiyorsun, gitme. Ve yirmi beş yaşındaki Brezilyalı yıldız Gabriel Sara bu sezon sarı kırmızılı forma ile on altı maça çıktı. bin iki yüz yetmiş bir dakika sahada kaldı. iki gol ve altı da asist üretti. Tabii ki böyle iyi futbolculara taliplerin çıkması çok çok norm-, normal. Ancak bizler Sara'yı bırakmak istemiyoruz, öyle değil mi? Daha yeni geldi, biz Sara'yı daha izlemek istiyoruz. Ama tabii ki Galatasaray Kulübü'ne de iyi para kazandıracak bir futbolcu. Evet, Ee, Icardi'yi şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Biliyorsunuz e, Icardi'nin sakatlığı devam ediyor. Ee, Neymar'ın doktoruna gittiği haberini aldım. Duyumunu aldım. Icardi'nin daha çabuk sahalara dönebilmek, yani en azından e, sezonun son haftalarında sahalara dönebilmek için Neymar'ın doktoruna gidiyor ve bu arada tabii ki Wanda Nara ile çalkantılı özel hayatı da devam ediyor. Gündemde görüyoruz ve evet, Yani şöyle diyebilirim sevgili GALATASARAYLILAR, Galatasaray'ın ara transfer dönemindeki aslında yol haritası netleşmeye başladı. Arias'tan sonra önce Arias ve sonra da sol bek e, netliğine gidecek Galatasaray yönetimi ve bu anlamda da işte videomun başında size söylediğim gibi Marcus Rashford için ön görüşmelere başlandı sol bekte ve hücum bölgesinin her alanında oynayabilen bir futbolcu olarak dediğim gibi ön plana çıkıyor. Bu arada teknik direktör Okan Buruk da çıtayı daha daha yükseltmemiz gerekir diye de bir açıklama yaptı. Yani transferde çıtayı yükseltmemiz gerekiyor. Transfer sayısı, loca, kombine, bilet satıyorsun ama biraz sabır demiş. Transfere doğru düşüneceğiz bunları demiş. Ve son olarak da sevgili takipçilerim, Başkan Dursun Özbek'in de açıklamaları oldu. Ee, en çok da tabii ki Dursun Özbek'e de Osimhen soruldu. Ee, ve şöyle demiş: Osimhen Galatasaray'ın futbolcusudur diye başlamış Başkan Dursun Özbek. Çok da başarılı bir futbolcu ve e, Türk futbol severlerine böyle futbolcuları Galatasaray olarak izletmekten gurur duyuyoruz demiş. Önce Icardi, sonra Osimhen, gerçekten dünya yıldızları ve biz de hakikaten bu isimleri izlemekten büyük mutluluk duyuyoruz, zevk alıyoruz, keyif alıyoruz. Evet ve geçmişe bakın demiş Dursun Başkan. Sneijder, Drogba, Hagi, Icardi, Osimhen. Evet, Galatasaray'dan gerçekten çok yıldızlar geldi, geçti. Ve e, tabii ki Osimhen'i herkes transfer etmek ister demiş. Ancak en önemli faktörlerden bir tanesi harcama limitleri. Onun için daha çok erken, bildiğiniz gibi limitler çerçevesinde transfer kapasitemiz ortaya çıkıyor diye belirtmiş ve dolayısıyla bu sürecin devam ettiğini söylemiş ve sezon sonuna kadar Galatasaray ligdeki beşinci yıldızın peşinde koşacaktır demiş. En önemli vizyonu, hedefi budur. beşinci yıldız demiş. Altını çizmiş Dursun Başkan ve Galatasaray hem taraftarlarına hem de Türk futbol severlerine dünya yıldızlarını seyrettirmek isteyen bir kulüptür demiş. Yani Başkan Dursun Özbek harcama limitlerinin belli olmasından sonra e, gerekli çalışmaları yapabileceklerinin altını çizmiş efendim. Evet. Sanırım dolu dolu bir Galatasaray gündemi oldu. Videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum ama bugün benim için özel bir gündü. Bir sürprizdi, size sözüm vardı. Bu sürprizi gerçekleştirmek için çok heyecanlıydım. Çünkü sevgili Galatasaray alem, dediğim gibi biz artık burada çok güzel iletişim kurduk. İletişim her şeydir. Ben bir önceki videomda da dediğim gibi Bana saygınızdan ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz benim için çok kıymetli. Hadi bakalım bu son videoma da Yenge Aslan olarak rekor beğeni bekliyorum. Siz Galatasaraylı takipçilerimin, Galatasaray taraftarının bu potansiyeli olduğunu biliyorum. Haydi bakalım, daha çok abone, daha çok izlenme. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yenge Aslan'dan hepinize selamlar, sevgiler.